Birleşik Metal İş Sendikası Genel Başkanı Adnan Serdaroğlu ile konuşacağız. Onlar masada değiller. Türk İş işçilerin temsilcisi olarak masaya oturuyorlar. Bugün yapılacak toplantıdan beklentileri neler soralım Adnan Serdaroğlu'na. Adnan Bey günaydın, hoş geldiniz başka bir güne.
Günaydın efendim, merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sizin taleplerinizi iletmeniz önemli. Geçen hafta Arzu Hanım'la da konuşmuştuk. Çünkü masada olmayan işçi kesiminin taleplerini aktarmaya, dile getirmeye çalışıyoruz. Sizin talebiniz nedir? Yani asgari ücret ne kadar olmalı insanca bir yaşam için?
Evet, yani aslında oraya gelmeden önce aslında bazı konuları dile getirmekte fayda var. Yani rakam söylemek çok basit Türkiye'de. O rakamlar tartışılıyor ama hiçbir zaman da o rakamlara ulaşan bir asgari ücret ortaya çıkmıyor. Onun için ben biraz böyle süremiz ne kadar tam bilemiyorum ama biraz böyle geriye gitmek istiyorum. Türkiye'de asgari ücretin neden böyle hep tartışmalı bir konu olduğunu, yıllardır asgari ücretle ilgili insanları tatmin eden bir rakamın ortaya çıkmadığını, bunun gerekçelerini, nerede nerede yanlış yapılıyor, bunları biraz böyle dile getirmekte fayda var. Yani DİSK olarak...
Süremiz var. Süremiz var Adnan Bey, merak etmeyin. Yani 20 dakikaya yakın süremiz var. Oraya da geleceğiz tabii. Şimdi işçilerin kesimlerinin taleplerini söyledim.
Tamam.
DİSK Başkanı 17 bin lira gibi bir rakam telaffuz etti. En azından şunu sizden almak isterim. İlk sorum bu. Yani yoksulluk sınırı, açlık sınırı, sizin yaptığınız araştırmalar da var. Bununla ilgili en azından aralık verebilirsiniz. Çünkü 11 bin lira gibi bir rakam gündemde mesela. Bu yeterli mi insanca yaşamak için?
Hayır, hiçbir şekilde yeterli değil. Zaten 8.506 lira ortaya çıktığı zaman da bunun çok iyi bir rakam olduğunu söylediler ama bir iki ay içerisinde açlık sınırının altında kaldı ve çok tartışmalı bir rakam haline dönüştü asgari ücret rakamı. Şimdi en son kertede bizim tabii rakamla ilgili söyleyeceğimiz şey şudur. Yani biz rakamı çok telaffuz etmek istemiyoruz ama hem Birleşik Metal'in Araştırma Merkezi BİSAM'ın yapmış olduğu açlık yoksulluk sınırı rakamları var. Hem diğer sendikaların var. Öyle olunca birbirine yakın rakamlar bunlar. Öyle olunca son kez biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bir evde eğer iki kişi çalışıyorsa, ki iş bulma da tabii çok kolay değil bu ülkede. Ailede iki kişi çalışıyorsa eve bir yoksulluk sınırının ulaştığı rakam girmesi lazım. Şu anda Haziran ayı itibarıyla BİSAM'ın ortaya koymuş olduğu rakam 34 bin lira civarında. Muhtemelen bu Haziran ayında biraz daha yükselecek. Hadi biz bunu 35 bin lira olarak varsayarsak, evde de iki kişi iş bulur çalışabilirse bu eve bir yoksulluk sınırı rakamı girmesi lazım. 35 bin lira. Yani o da 17.500 lira civarında bir asgari ücretin olmasını gerektirir. Eğer rakam söyleme zorunluluğumuz ortaya çıkarsa böyle bir rakam ifade edebiliriz. Muhtemelen Arzu Hanım da buna yakın bir rakam söylüyor.
Evet.
Evet Adnan Bey, teşekkür ediyorum. Bu yani tam bir rakam telaffuz etmeseniz de yoksulluk sınırı sizin yaptığınız araştırmada açlık sınırı 9814 lira, yoksulluk sınırı da 33.948 lira ve Haziran'da da yükselmesini bekliyorsunuz. Şimdi asgari ücretin belirlenmesiyle ilgili geçmişte dikkat çekmek istediğiniz noktalar olduğunu söylediniz. Nedir bunlar?
Evet, şimdi asgari ücret tabii baştan yanlış başlayınca sonda da insanları böyle rahatlatan, tatmin eden, tartışma yaratmayan bir rakam ortaya çıkmıyor. Şimdi biz yani Avrupa'ya yüzünü dönmüş bir ülkeyiz.
Hı hı.
Öyle kabul ediyoruz. Yani bir sürü bağlantımız, ticari ilişkilerimiz Avrupa ile var. Yani sanayinin önemli bir kesimi ihracat ve ithalat ilişkileri Avrupa Birliği ülkeleri üzerinden yürütülüyor. Şimdi biz imzası içerisinde bulunduğumuz, imza attığımız uluslararası bir takım kuruluşlara ve anlaşmalara uymak zorundayız. Bunlar nedir mesela?
Hı hı.
Asgari ücretle ilgili biz 3 tane anlaşmalar içerisinde bulunmuşuz. İşte nedir bu? Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler'in İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne göre biz o standarta, asgari ücretin belirlenmesi standartına uymak zorundayız. Nedir? O da bir 4 kişilik ailenin insanca yaşayacağı bir ücret olması gerekir diyor. Şimdi biz İLO'ya üyeyiz, yani Uluslararası Çalışma Örgütü'ne üyeyiz. İLO da aynı şekilde diyor ki 4 kişilik bir ailenin, yani bir ortalama aileyi 4 kişi olarak kabul ediyorlar ve bunların temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir ücretin mutlaka belirlenmesi gerekir diyor. Onun altına da biz imza atmışız. İmza atmadığımız bir şey var, Avrupa Sosyal Şartı.
Hı hı.
Yani Avrupa Sosyal Şartı'nın asgari ücretle ilgili bölümüne biz çekince koymuşuz. Yani orada da aynı şeyi söylüyor. Diyor ki 4 kişilik bir ailenin insanca yaşayacağı bir ücretin asgari ücret olarak belirlenmesi gerekir diyor. Bu daha sonra işte gözden geçirilmiş Avrupa Sosyal Şartı olarak da yine Türkiye'nin önüne konuldu. Ama onu da kabul etmedi Türkiye. Ayrıca bir de AB'nin bir asgari ücretle ilgili direktifi var. Orada da aynı şekilde son süreçte asgari ücretin insanların geçinmesi konusunda sıkıntılar yarattığına dair bir tespit yapılıyor ve AB bir yönerge ortaya çıkartıyor ve bunu 2 yıl içerisinde de bütün üyelerin uygulamaya sokmasını istiyor. Şimdi biz bu kadar böyle uluslararası kriterler varken Türkiye'de ne yapıyoruz? Yani hükümet ne yapıyor? Bir kişinin normal masraflarını veya temel ihtiyaçlarını karşılayacak bir ücreti asgari ücret rakamı olarak belirlemeye çalışıyor. Bakınız, asgari ücret tespitlerinden önce TÜİK'in biliyorsunuz bir kişinin geçim rakamı istenilirdi. Şimdi çok uzun zamandır TÜİK bunu vermiyor. Niye? Yüksek çıkıyor ve muhtemelen hükümetten fırça yiyeceğinden korkuyor. Böyle bir rakamı telaffuz etmekten çekiniyor ve onu vermiyor. Şu anda 13.500 lira. Yani bir kişinin yaşam maliyeti 13.500 lira. Şimdi siz 13.500 lirayı asgari ücretin en alt sınırı olarak bir kişinin temel ihtiyaçlarını karşılayacak rakam bu. Siz bunun dışında 4 kişilik ailenin rakamlarını belirlemek zorundasınız. Eğer asgari ücreti gerçek kriterler üzerinden tespit etmek istiyorsanız bu tür şeyleri mutlaka rakamları dikkate almak zorundasınız. Rakamlar dikkate alınmıyor. Ne yapılıyor? 4 kişi, 3 tane örgüt, işte devlet, efendim işçi sendikası, işveren sendikası bir araya geliyor. 5'er kişilik heyet oluşturuluyor. 15 kişi 4 kez toplantı yapıyor. Bu toplantılarda tabii devlet biliyorsunuz en önemli işverenlerden birisidir ve burada kendi içerisinde bir sürü taşeron çalıştırıyor, asgari ücretli bir sürü insanlar çalışıyor. Özel sektör toplu sözleşme yapma oranları %5,5'lara düşmüş ve burada işveren sendikasının bünyesi içerisinde çok asgari ücretli çalışan olmasa da onun dışındaki özel sektörde önemli derecede asgari ücret çalışan var. Bir de Türk İş katılıyor, en fazla üyeye sahip konfederasyon olarak. Şimdi burada Türk İş çekince koysa da reddetse de işveren sendikasıyla hükümet bir araya geliyor ve o rakamları belirliyor. Son zamanlarda Türk İş de onay veriyor bu rakamlara. Yani niye onay verdiğini bilemiyoruz. Tabii kendi açıklamış olduğu açlık rakamına yakın bir rakam ortaya çıkmasına rağmen onay veriyor. Şimdi burada bir kere uluslararası standartlara göre eğer Türkiye'de bütün muhataplar asgari ücretin belirlenme yöntemleri içerisinde bir araya gelme ihtiyacı varsa onun gerçekleştirilmesi gerekir. Sadece 3 tane yapıyla bu işi belirlerseniz eksik kalır. Biz diğer konfederasyonlar, bunların hepsinin de bu toplantılara dahil olması gerekir ve onların da düşünceleri ifade etmesi lazım.
Adnan Bey, hı hı.
Buyurun.
Evet, bununla ilgili sizin hiç girişiminiz oldu mu? Yani bu neden mümkün olamıyor? Biz neden masada sadece Türk İş'i görüyoruz?
Şimdi tabii yasaya göre en fazla üyeye sahip konfederasyon deniliyor ama bu doğru bir yöntem değil.
Evet.
Yani yasalar her zaman en doğru şeyi ortaya koymaz. Bazen ihtiyaçlara göre yapılır herhalde. İhtiyaç olduğu için böyle yaptılar. Yani doğru bir ihtiyaç da değil aslında. Şimdi biliyorsunuz asgari ücret geçmişte bir çalışma bakanının veyahut da çalışma genel müdürünün oturup basına açıklamış olduğu bir rakamdı. Bugün Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtikten sonra Cumhurbaşkanı asgari ücret komisyonunu kendisine bağladı. İstediği gibi komisyonu belirleme hakkı var. Yani bir ülkede asgari ücretin bu kadar önemli olmaması gerekiyor. Eğer Avrupa Birliği ülkelerinde ortalama %4 civarında bir asgari ücretle çalışan varsa, ve diğerleri asgari ücretin üstünde rakamlarla çalışıyorsa Türkiye'de özellikle asgari ücretin önemli hale getirildiğini görüyoruz. Bu da asgari ücretin her şeyi etkilediği anlamına geliyor. Yani bir cumhurbaşkanı çıkıp ülkede ben asgari ücret rakamını şuraya çıkarttım demesi doğru bir yöntem değil. Biz önemsizleşsin diyoruz. Asgari ücret ülkede tartışılacak bir rakam olmasın. Yani asgari ücretin altında da çalışan var. Eğer Türkiye'de %60'ların üzerindeki yani üzerinde %10'luk bir ücret fazlalığında dikkat aldığınız zaman %60'ların üzerinde bir asgari ücretin rakamı var. 1,5 milyon asgari ücretin altında çalışan insan var. Bunları ben kayıt içi olanlar için söylüyorum. Bir de kayıt dışı ve göçmenler var. Buralardaki asgari ücretle çalışan rakamları %60, %70'lere varıyor. Bunların hepsi benim DİSK-AR'ın yapmış olduğu araştırmalar, saha araştırma sonuçları. Şimdi bu kadar böyle asgari ücreti siz hükümet olarak da önemli hale getirirseniz, bunu bir oy malzemesi haline veya seçim aparatı haline dönüştürürseniz, ben açıklarsam buradan nemalanırım diye düşünürseniz ülkede her şey asgari ücrete göre belirlenir. Yani şimdi bir de asgari ücret ortalama ücret oldu. Yani Türkiye'de asgari ücreti bu kadar önemli hale getiren mantık ortalama ücret haline getirdi. Düşük ücretle yatırımı teşvik anlamında böyle bir mantık yürütülmeye çalışılıyor. Ama eğer bugün mesela toplu sözleşmeleri siz özgürleştirirseniz, örgütlenme özgürlüğünün önünü açarsanız, uluslararası kriterlere göre sendikalaşmayı Türkiye'de serbest bırakırsanız asgari ücret önemsiz hale gelir. Yani bugün Almanya'da eğer %4 ise sendikalaşma oranları yüksek olmasına rağmen orada asgari ücret hiçbir şekilde tartışılmıyorsa o düzenin, toplu sözleşme düzeninin sağlıklı yürüdüğünü gösterir. Bizde yürümüyor. Dedim biraz önce %5,5 toplu sözleşme özel sektörde yapıyorsunuz. %95'i asgari ücrete yakın ücretlerle çalışıyor ve özel sektörde asgari ücretle çalışma oranları çok daha yüksek. Bu nedenle tekrar ediyorum, asgari ücret ülkede önemsiz bir ücret haline dönüştürülmeli ve gerçekten de uluslararası kriterlere göre belirlenmeli. Bir kişi işte okulu bitirmiştir, bir yere girmiştir ve çok kalifikasyonu yüksek değildir. Kısa süre içerisinde o asgari ücret rakamlarıyla çalışabilir ama daha sonra normal rakamlara, toplu sözleşme düzeninin belirlediği rakamlara geçmesi gerekiyor. Bunların hepsi aslında düzeltilebilecek şeyler ama şöyle bir ülkede şey var, anlayış var. Bu uzun bir dönemdir sürdürülüyor. Yani özel sektör tamamen böyle asgari ücretle çalıştırma mantığını ve devlet de kendi yani dolaylı kuruluşlarıyla birlikte asgari ücretli çalıştırma mantığını yerleştirmiş durumda ülkeye. Yani bir de bunu tabii uluslararası alanda da bir çekici bir durum olarak göstermeye çalışıyorlar ve asgari ücretin bu şekilde önemli bir hale getirilmesini sağlamaya çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi bir konu daha var, oraya da geleyim isterseniz. Asgari ücretle ilgili ortalama ücret olmasını da bilinçli olarak gerçekleştiriyorlar. Çünkü TÜİK'in rakamları sahte rakamlar. Enflasyon hiçbir şekilde bugünkü TÜİK'in açıkladığı şekilde değil. Zaten biz dava açtık. Madde fiyatlarını açıklamadığı için önümüzdeki ayda da zaten TÜİK'in önünde yine eylem gerçekleştireceğiz.
O davada son durum ne Adnan Bey?
Çünkü doğrulara
O davada enflasyon sepetinin açık...
o davada hayır, biz davayı kazandık.
Evet. Evet.
Yani bize bilgi edinme yasasına göre madde fiyat listelerini açıklamaları gerekiyor. Nereden ne, hangi fiyatla ne alıyorlar? Her ayın açıklanması gerekiyor.
Ama muhatap, çok özür diliyorum, muhatap biz değiliz demişti sanırım, değil mi TÜİK yaptığı açıklamada?
Yapmıyorlar ve kafalarına belirliyor. Muhatap o. Yani çünkü biz bakanlık üzerinden Ankara mahkemelerine dava açtık ve muhatap o.
Evet.
Bilgi edinme yasasına uygun davranılmıyor ve verilmesi gerekir diye de mahkeme karar verdi.
Hı hı.
Şimdi bu TÜİK doğru rakamları açıklamadığı için diğer rakamlar asgari ücret TÜİK'in rakamlarının biraz üzerinde gerçekleştiriliyor. Yani geçen sene muhtemelen %100'e yakın bir asgari ücrette yükselme gerçekleşti. Ama enflasyon %80-85'lere kadar yükselmişti. Hani asgari ücretin üzerindeydi ama diğer ücretler, emekli ücretleri, işte kamu çalışanları, memur ücretleri ve toplu sözleşmelerde enflasyona endeksli yapılan sözleşmeler asgari TÜİK'in enflasyonuna göre belirlediği için aradaki açı daraldı. Yani asgari ücret yukarıdaki ücretlere yaklaştı ve Türkiye'de %60'lara varan bir ücret ortalaması haline dönüştü asgari ücret.
Hı hı.
Bunun değişmesi gerekiyor. Yani diyelim ki geçmişte asgari ücretle Türkiye'deki ortalama ücret arasındaki fark 2 katsa, 2,5 katsa ona getirilmesi gerekiyor. Bakınız son derece önemli bir tespit daha var. Cumhuriyet altını ile ilgili. Bugün 8500 lirayla bir tane Cumhuriyet altını alamıyorsunuz. Yani bir aile Cumhuriyet altını dahi alamayacak bir parayla bir ay boyunca bu ekonomik kriz içerisinde her gün fiyatların arttığı bir ülkede yaşamak zorunda kalıyor. Geçmişte 31 tane, yani 2002'den sonraki süreçte 31 tane Cumhuriyet altını alabiliyordu asgari ücretli. Bugün ayda bir tane alamıyor. Yani ayda, yılda toplam asgari ücret geliriyle birlikte 7-8 tane cumhuriyet altını alabiliyor. Yani ne kadar değersizleştiğini, asgari ücretin alım gücünün ne kadar düştüğünü başka örnekler de verebiliriz. Sadece altınla ilgili değil. Yani dolar bazında da bugün 360 dolara düştü şu anda asgari ücretin rakamı. Hani bir önceki Vedat Bey 500 dolar olacak diye söylemişti. Şimdi onu nasıl ekart ederizin hesabını yapıyorlar. İşverenler de bastırıyor. Hayır, öyle bir rakam olmaz. İşte her şey dolara göre belirleniyor. Ama işte asgari ücret dolara göre olmazmış. Türkiye Cumhuriyeti'nde TL kullanılıyormuş. Peki dolar yükseldiği zaman benim benzin fiyatı niye yükseliyor? Başka ücretler niye yükseliyor? Her şeye niye zam geliyor? Madem Türkiye Cumhuriyeti TL ile yönetiliyorsa doların yükselmesi niye diğer fiyatları etkiliyor? Bu nedenle de bugün 500 dolar dahi olsa yeterli bir rakam olmaz. 500 dolar dediğiniz bugünkü kur üzerinden 12 bin lira civarında bir rakam yapar. O da yeterli olmaz. Ama bunların kafasındaki düşündüğü şey, yani ya 6 aylık asgari ücret üzerinden bir belirleme yapacaklar ya da bir önceki asgari ücretin dolar bazındaki geldiği noktaya, yani 460 dolardı zannediyorum veya 457 dolardı. Oraya gelmesini sağlayacak, 11 bin lira civarlarına gelmesini sağlayacak bir rakamı söyleyebilirler, belirtebilirler. Ama biz şunu ısrarla söylüyoruz. Bu enflasyonist sistem içerisinde 6 ayda bir asgari ücretin belirlenmesi de yeterli olmaz. Hiç değilse eğer rakam ortaya çıkacaksa diğer kriterleri dikkate almadan kısa vadelerle, yani yılda 4 kez enflasyon, gerçek enflasyon tek haneli rakamlara, yani %10'ların altına düşene kadar yılda 4 kez belirlenmeli. Yani her 3 ayda bir asgari ücret güncellenmeli.
Hı hı.
Yoksa bugün aldığınız şeyle yarınki fiyat birbirini tutmadığı için asgari ücret bugün belirleseniz de açlık sınırının üzerinde belirleseniz de birkaç ay sonra açlık sınırının altında kalıyor ve onun sürdürülebilir bir alım gücünün ortadan kalktığını görüyoruz. Kısa vadede güncellenmeli asgari ücret ve insanlar gerçek alım güçlerini sağlayacak bir şekilde asgari ücret rakamlarına ulaşması lazım.
Evet.
Türkiye'de her şeyin düzelmesi, asgari ücretin önemsizleşmesi, toplu sözleşme düzeninin sağlıklı bir şekilde hayata geçmesine bağlı. Bakınız, toplu sözleşme düzeni hayata geçerse kimse bu ülkede asgari ücreti konuşmaz. Herkes kendi gider işvereniyle yapar.
Evet Adnan Bey.
Şimdi bir kısır döngü söyleniyor. Deniliyor ki asgari ücret yükselirse her şeye zam geliyor. Yani bugün Avrupa ülkelerinde asgari ücret yükselince her şeye zam mı geliyor? Yani biz Türkiye'deki bu tartışmaların aslında esiri olmuş durumdayız. Asgari ücret hiçbir şeyi etkilemez. Yeter ki çıkıp bu konuda yalan yanlış şeyler ve yalan yanlış doğru olmayan yöntemlerle asgari ücreti belirlemesinler.
Evet Adnan Bey, siz konuşurken araya girmek oldukça zor. Kusura bakmayın lütfen, birkaç kez de sözünüzü kestim ama hızlı konuşuyorsunuz. Elbette Çok önemli bir konu. Şimdi bu 500 dolar meselesi, işveren dedi ki Türkiye Cumhuriyeti'ndeyiz. Şimdi ya o zaman bu tepkinin nedeni biraz işte 12 bin liranın altında olacağına işaret ediyor gibi. Öte yandan seçimler var. Hani seçim yatırımı olarak kullanılmamalı dediniz ya. O yerel seçimlerin bir etkisi olacak mı? Yüksek bir zam oranı açıklanır mı? Ne dersiniz?
Yani her şey olabilir. Biliyorsunuz EYT ile ilgili ben seçimde kaybetsem bunları onların istediği şekle dönüştürmem dedi. Başka şeyler söylendi. Yani seçim insana her şeyi yaptırtırıyor. Ben iki seçim arasındaki bir takım uygulamaların seçime endeksli yapılacağını tahmin ediyorum. Çünkü yani işçileri çok sevdiklerinden değil. Ben biliyorum bugüne kadar ne grevler yasaklandı, ne toplu sözleşmeler engellendi, ne sendikalaşmalar bir sürü zorluklarla karşılaştırıldı.
Hı hı.
Yani ben patronlara işte grev yasaklamakla övünen bir konuşmanın bu ülkede yapıldığını biliyorum. Bu nedenle işçileri çok sevdiklerinden değil ama seçim sonucunu etkilesin diye bu tür yöntemleri hayata geçirmeye çalışıyorlar. Biz seçimden önce de gördük
Evet.
işçilerle ilgili bir takım düzenlemeleri. Şimdi burada muhtemelen seçime endeksli bir şey yapacaklar ama biliyorsunuz ülkede şu anda 21 milyon civarında insan tam zamanlı olarak çalışabiliyor. 65 milyon çalışabilir bir nüfus var. İşsizlik şu anda geniş tanımlı işsizlik %24'lere ulaşmış durumda. Özellikle kadın işçilerin ağırlıklı olarak asgari ücrete yakın çalıştırıldığını biliyoruz. Daha fazla insanlar. Bunların hepsi sadece bir seçim süreci içerisinde düzeltilmesi gereken şeyler değil veya gündeme alınması gereken şeyler değil.
Elbette.
Bir olarak yapılması lazım. Şimdi muhataplar karşısına alacak bu ülkenin yöneticileri, üniversiteleri, sendikaları, şunları bunları gelin diyecek nedir bu ülkede sorun?
Hı hı.
Gençler niye işsiz? Yani bu kadar %33'lere varan bir kayıt dışı var. Göçmen işçi ülkenin nüfusunun %10'una ulaşmış durumda. Ve göçmen işçilerin büyük bir çoğunluğu diğerlerine göre bir şey olarak kullanılıyor. Silah olarak, ucuz işçi olarak kullanılıyor. Ve çoğu asgari ücretin altında çalışıyor. Bizim saha araştırmalarımız %70'lere varan bir kayıt dışı çalışan asgari ücretin altında çalıştırıldığını gösteriyor.
Evet.
Bu nedenle bir bütünsellik içerisinde ele alınmazsa, böyle bir yerlerden yama yaparak bu iş sürdürülmeye çalışılırsa her an yeni yeni tartışmaları biz yaşamak zorunda kalacağız. Bir bütünselliği mutlaka bu hükümetin gündeme alması gerekiyor. Bizlerle de bu işi konuşması gerekiyor. Aksi takdirde
Evet.
Hı hı.
Sadece işveren yani olabildiğince özel sektörde şu anda asgari ücretle çalışan var. Yani devlet nereden ödesin diye bir tartışma olmaz. Yükselince nereden ödesin diye olmaz. Devletin o kadar çok israfı varsa aslında o israflar ortadan kalksa çok rahat bir şekilde ülkedeki insanların refah düzeyi yükselir ama büyük oranda özel sektördeki insanlar ücretli çalışıyor ve bunların da özel sektör son dönemlerde ihracatçı firmalar olağanüstü derecede para kazandı. Bankalar olağanüstü derecede para kazandı ve bu paralarının hiçbir şekilde karşılığını çalışanlarına vermiyorlar. Bu nedenle milli gelirdeki pay sermayede yükseliyor.
Evet.
Emekçilerin milli gelirden aldığı pay da düşüyor. Bu da araştırmanın sonuçları.
Hı hı. Evet Adnan Bey, bakın canlı piyasayı da veriyor arkadaşlarım yayında. Bir dakika gibi bir süremiz kaldı. Birkaç cümle sizden bu anlamda istiyorum. Yani dolardaki yükseliş de devam ediyor. Şimdi asgari ücret yüksek açıklansa bile yine cebe girmeden eriyecek gibi görünüyor. Ne dersiniz?
Evet, yani şimdi öyle bir model seçtiler ki ekonomiyi büyütmek açısından. Tam bir buna dünyada timsah kapitalizmi deniliyor. Türkiye'de de bir tahterevalli düzeni var. Yani zenginler azaldıkça aşağı doğru yukarı doğru çıkıyor ama yoksullar fazlalaşıyor, aşağı doğru iniyor karşı tarafta tahterevallinin. Şimdi ülkede yoksul sayısı gün geçtikçe fazlalaşıyor. Bunun temel nedeni uygulanan ekonomik politikalardır. Yani olabildiğince Türk lirasını değersizleştirdiler ve insanlar gerçekten şu anda temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Edirne'de efendim işte Bulgaristan'dan gelen insanlar bütün paralarını gelip harcayabiliyorlar. Bizim Türkiye'deki o insanlar onları gözü açık bir şekilde seyrediyor.
Evet.
Gürcistan'da yine öyle geliyorlar. Yani bu Türk parasının değersizleşmesi ve gerçekten de alım gücünün düşmesini ortaya çıkarttı. Bu nedenle izlenen politikanın değişmesi gerekiyor.
Peki.
Yani Türk lirasının bu kadar değersizleştirilmesi, Türk toplumunun da değersizleştirilmesi uluslararası alanda o anlama gelir. Bakınız bize vize vermiyorlar. Vize. Yani Türkiye'deki insan ne kadar değersizleştirildiğini diğer toplumların gözünde bir noktaya düşürdüler.
Evet.
Bu sistemin değişmesi gerekiyor. Aksi takdirde yarın 27 lira olur, 30 lira olur, 40 lira olur ve biz daha fazla yoksullukla karşı karşıya kalmış oluruz.
Hı hı.
Temel ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak bir toplum haline dönüşmüş oluruz. Sadece %5'lik, %10'luk kesim ticareti yürüterek bu ülkenin bütün kaynaklarını sömürmekten başka bir işe yaramaz bu sistem.
Peki. Adnan Bey, çok teşekkürler aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.